Al.
Evet gençlik. Görüyorsunuz Kaptan Sam çalışıyor.
Döndüm abi merdiveni.
Yeni belediye başkan adayımız. Merdivene bak. Hey yavrum hey. Benim gibi on tanesi çıksa bana mısın demez. Abimiz de sağ olsun yardım ediyor, duyarlı vatandaş.
Abi böyle bir şey yok ya. Dalga da bırakmıyor ki. Rahat rahat çalışayım. Geliyor alttan alttan vuruyor abi. Çekici getirsene oradan. Çekmeye devam et.
Çekiç aranıyor, bulunamıyor. Bu mu çekiç? Yok. Çekiç. Hah çekiç, Allah cezamı verecek. Çekiç önümüzdeymiş, göremedik.
Kolay gelsin. Hayırlı sabahlar.
Eyvallah abi.
Evet, mekan yetmiş birde. Şu anda merdiven yapımındayız. Abimiz Allah razı olsun. Bize yardım ediyor.
Mekan yetmiş bir mi?
yetmiş bir, yetmiş iki. İsimleri öyle abi mekan. <laughs>
Burası yetmiş birde. yetmiş iki Üsküdar Paşa Limanı. Normalde efsaneye saygı yazar abi. yirmi iki senemi verdim. Her yerinde yüzdüm. Dün karşıları yüzdük geldik. iki üç defa gittik geldik. Geziyoruz. Sahil güvenliklerle başımız dertte. Bırakmıyorlar ki.
Sabahleyin ben bu tarafa gelirken hemen hemen on taneye yakın kişi daldı şurada şeyin önünde.
Dalgıç mı?
Yok ya. Yüzücü.
Ha, yüzücü.
Ellerine de birer tane balon bağlamışlar. Demin atladılar buradan. Aşağı doğru gittiler.
Biz de gördük onları diyorsun herhalde. Yeşil boneleri falan var.
He.
Şimdi geçtiler. Biz de geldiğimizde buradaydı iki tanesi. Nereye gidiyorlar ki acaba?
Bilmiyorum valla bayağı birden atladılar oradan. On kişiye yakın.
He, gördüm ben abi onları.
Mal kaliteli. Kaliteden taviz vermiyor arkadaş. <laughs> İyi de çalışıyor.
Ayaklarım dondu lan.
Donmaz ayaklarım, bir şey olmaz. Nisan'da merdiven takmış adamsın sen.
Kış ayında zatürre oldum abi ya.
Akıntı var değil mi burada?
Akıntısız biz yaşayamayız abi. Bizim hayatımız akıntı.
Şu manzaraya bakar mısın? Güneşin... Güneş üzerine doğuyor. Vay be. Şöyle, şöyle alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Daha geniş yapsak.
Abi şu aşağıdakiler bayağı zorluyor. Suyun içerisinde ya şeyler. Abi sağlam.
Sen ne ara ölçtün burayı? Oğlum şeyi, jeneratörü kapatalım mı?
Nerede jeneratör?
Biter miter işin yarım kalır.
İyi destek veremiyorum ona ya. Burası da boy.
Boy mu?
Ben gidemiyorum oraya. Az kaydırmamız lazım abi. Şöyle çıkayım ya.
Bayağı akıntı var ya.
Var abi.
Bizi ıslak. Lan ağırmış da bu kerata.
Tut abi. Bismillah. Çekici ver bakalım. Woo! Evet. Yıllarca kalacak olan bir imzayı kameraman fırıncı var. Abim isim neydi?
Atilla.
İlyas abim. Allah uzun ömürler versin.
Atilla diyor.
Atilla mı?
<laughs> Yoruldu abi, yorulunca.
Allah Allah. Ha.
<laughs> Kulağında kulaklık da yok ki duymuyor diye. <laughs>
Tamam. Evet. Ver bakayım malzemeyi şimdi.
Bunu kapatıyoruz.
Poşet nerede poşet? Poşeti ver bana.
Hangi poş?
Fırıncı.
Eldiven falan mı takacaksın?
Şunun işim olacak gerçi. Bir dakika. Şu anahtarları da koymayayım. Niye koymayayım biliyor musun? Çünkü ucunu dövmek zorunda kalacağım biliyor musun? Girmezse sağa sola vurmak zorunda kalacağım. Ulan gel işte ya.
Yani kullanacağım malzeme işi yap, ben orada iki saat aramayayım sonra.
Yani şimdi yo burada burada kullanacağım malzeme. Ne oldu? Niye heyecanlandın yine?
Bulamıyoruz, tantana yapıyorsun sonra.
Çekeceksin kahrımı. Tamam. Evet, şu anda merdiven yapımının son aşamasını resimlendireceğiz.
Çekeriz yani de sen orada yorulursun.
Kapat. Koy yerine gel hemen, hızlandır.